Bir gün bir kadın Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yanına gelir, der ki ey Musa, sen Allahu Teala'nın peygamberisin, ne olursun bana bir dua et, Rabbim bana bir çocuk nasip etsin. Ondan sonra Musa Aleyhisselam Sina dağlarına gider ve Rabbine dua eder. Der ki bir kadın geldi ve benden dua istedi, ona bir çocuk nasip olsun diyerek yalvardı Rabbine. Allah dedi ki ey Musa, o kadını kısır olarak yarattım, onun çocuğu olmaz. Ve üzülerek Hazreti Musa Aleyhisselam kadına gelir söyler. Yine aradan birkaç gün, kaç ay, kaç yıl geçer. Gene o kadın Musa Aleyhisselam'ın yanına gelir. Der ki ey Musa, sen Allah'ın peygamberisin, ne olursun bana dua et, benim bir çocuğum olsun diyerek yalvarır. Yine Musa Aleyhisselam Allahu Teala'nın huzuruna çıkar. Allah der ki ya Musa, ben o kadını kısır olarak yarattım. Aylar yıllar geçiyor ve kadının elinde bir çocuk yolda gelirken Musa Aleyhisselam'a karşılıyor. Musa Aleyhisselam diyor ki bu çocuk kimindir? Diyor bu çocuk benim oğlumdur diyor. Sen diyor kısır olarak yaratıldın, bu nasıl olabilir? Der ki ben hiçbir zaman umudumu Allahu Teala'dan kesmedim. Her zaman Allah'tan istedim. Her zaman onun kapına istedim, gittim ve Allah bana bir çocuk nasip etti. Ey Allah'ın peygamberi. Musa Aleyhisselam Sina dağlarına gider. Der ki ya Rabbi, sen bana dedin ki ben bu kadını kısır olarak yarattım ve bunun çocuğu olmayacaktı. Bu nasıl olabilir? Dedi ki Allah Celle Celaluhu, ya Musa, bu kadın dedi gece gündüz bana yalvardı. Ve evet onu kısır yaratmıştım ama onun hiçbir zaman umudunu benden kesmedi. Dua etti, gök seması bile titredi, bütün melekler onun duasına amin dedi. Ben ne zaman onun duasını reddettim, melekler duasına amin dedi. O yüzden benden hiçbir zaman umudunu kesmediği için ben onun duasını kabul ettim ya Musa. Ve yine son olarak diyorum ki umudunu kafirler ancak Allahu Teala'dan keser. Sakın umudunu kesme. Ben fakirim, fakir olarak öleceğim sakın deme. Ben hastayım, benim şifam yok sakın deme. Bu iş ölme olmaz, böyle olacak, çaresi yok sakın deme. Allahu Teala'dan umudunu kesme güzel kardeşim. Son noktaya gelirsin, Allah seni imtihan eder. Tam olacağı dua esnasında bir bakarsın ki kabul olmuş ve Rabbine şükreden bir kul olursun. Peki Allahu Teala'nın huzuruna nasıl gidirilir? Onu söyleyeyim. Halacı Mansur Hazretleri diyor ki iki rakat namaz seni Allahu Teala'ya ulaştırır. İki rakat namaz. Evet, isteyin, Rabbinizden isteyin. Söyle ey peygamber kullarıma, ben onlara şah damarından daha yakınım. Bana dua ettikleri zaman onların duasını kabul ederim. Rabbimiz böyle buyuruyor. Allah'a emanet olun inşallah. Son olarak da unutmayalım. Burası bizim gerçek evimiz olacak. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Selametle.